Bugün, bugün mektup günü. Bugün mektup günü.
Hop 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 dur bakalım, nereye gidiyorsun bacaksız?
Ya nereye olacak mektup almaya? Bugün annemden mektup geldi.
Ayakların çıplak. Ayakkabılarını giy. Kayra!
Fıstıkım. Bunu mu arıyorsun yoksa?
Mektup gelmiş.
Abba, evet geldi mektubumuz.
Ne yazmış okusana.
Şimdi mi?
Hı hı, şimdi.
Canım kızım, hala Afrika'dayım. Seni ne kadar özlediğimi anlatamam. Buradaki çocuklar gerçekten çok zor durumda. Onlarla ilgilenirken seni ihmal ettiğimin farkındayım ama büyüyünce beni anlayacağını, benimle gurur duyacağını biliyorum. Benim güzel kızım, burada seni düşünmeden geçen bir tek günüm bile yok. Seni çok seviyorum annem.
Bu kadarcık mı?
Bu kadarcık.
Baba hemen cevap yazabilir miyiz?
Hemen cevap yazabiliriz de. Sen böyle çıplak ayakla dışarılarda dolaşmanın cezasını biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Biz Kayra canavarıyız.
Kayra canavarıyız biz.
Herkes bizden korksun.
Herkes bizden korksun. En çok da
Hayri!
Hayri korksun bizden.
Kork bizden, kork!
Seni çok seviyorum anne. Yazdın mı?
Yazdım.
Bir tanecik bir şey daha söyleyeceğim.
Tek bir tanecik bir şey söyleyeceksin çünkü yerimiz kalmadı.
Fotoğraf stili.
Bunu daha önce konuştuk ya fıstıkım. Annen orada fotoğraf gönderemeyecek durumda değil. Biz şimdi isteriz ama gönderemezse çok üzülür.
Gönderemezsen üzülmesin ama. Sen öyle yaz. Ne olur ne olur ne olur.
Al, al şunu ye. Keçi inadından vazgeçmez. Keçi inadı var bunda, keçi.
Peki madem öyle yazalım hadi.
Yaşasın.
Al.
Evet. Mektup bitti.
Hadi çabuk kahvaltını bitir. Daha odana çıkıp hazırlık yapacağız.
Baba ben bugün örgü istemiyorum. Hayır hem acıtıyor hem de yamuk örüyor.
Ne? Senin nankör seni.
Demek ki ben daha iyi örüyorum, değil mi?
Sen de yamuk örüyorsun ama acıtmıyorsun.
Hah. Bitirdin mi zeytinlerini?
Hı hı.
Al şunlardan ye.
Sanat dersi için kalemlerimi aldım.
Kayra dur ama.
Ee, tacım, tokalarımı unutmayayım.
Kayra koşturma ama. Bak koşturuyorsun sonra olmadı diyorsun ama. Çok zor şartlar altında çalışıyorum burada.
Defterimi aldım. Hı, yamuk oldum.
Yamuk oldum. Neden acaba?
Ya, tamam tamam örme böyle kalsın daha iyi.
Örme mi? Bana bak küçük hanım. Ben şimdi o kadar saat boşuna mı uğraştım? Boşuna mı uğraştım? Yazık değil mi benim emeklerime? Ha? Yiyeyim mi seni?
Hayır yeme.
Isırayım mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Yiyeceğim, ısıracağım, yiyeceğim. Gel buraya gel.
<laughs> Isırma.
Yiyeceğim tabii ki. Gel buraya.
Hayır.
Küçük hanım yakalarım seni.
Hayır ya.
Ne hayır? Hala hayır diyor. Etrafınız sarıldı.
Hayır.
Etrafınız sarıldı artık. Mahkumsunuz sizi. Yemek zorunda kalacağım. Oh, tabii ki yiyeceğim. Sana mı soracağım?
Hayır yemeyeceksin, yemeyeceksin.
Diyorum.
Hayır yiyemezsin.
Biraz daha tuz yiyeceğim. Lütfen bir saniye.
Hayır, hayır izin verme.
Biraz lütfen ama lütfen bir dakika.
Hayır. Olsun ya sen. Hayır izin vermiyorum.
Bitirdim seni.
Baba, anneme anlatır mısın bana?
Hmm. Ama fıstıkım şimdi geç kalırız okula. Akşam anlatayım.
Ama bir kerecik lütfen ne olur ne olur ne olur.
Ama birazcık.
Tamam.
Tamam. Annen çok güzel bir kadın. Melekler kadar güzel.
Sabahları erken kalkar. En sevdiği renk beyaz. Hep beyaz giyer üzerine. Senin de sevdiğin gibi. Sabahları kalkar kalkmaz ne yapar biliyor musun? Hemen pufuduk terliklerini giyer. Çünkü yere çıplak ayak basmaktan nefret eder annen. Sabahları erken kalktığı için gün içinde bol bol uyur. Genelde kitap okurken uyuyakalır. Bazen ben geldiğimde salondaki kanepede uyurken görürüm onu.
Aynı benim gibi.
Aynı senin gibi, evet, uyuyakalıyor. Çiçek gibi kokar annen. Zaten çiçekleri çok sever.
Kahve içmeyi de sever değil mi?
Kahve içmeyi de sever. Günün her saati kahve içer. Sonra onun böyle kocaman gözleri, upuzun saçları var. Yatarken de yastığa saçları böyle böyle dökülür.
Günaydın Tom Tom.
Günaydın Suna abla.
Oo ablam döktürmüşsün yine.
Balım, günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın. Ay sen zahmet etme baba.
Hallettim, hallettim ben. Bana bak, Rafet uyanmadı mı hala?
Uyandı uyandı ama aç uyandı.
Bir günde tok uyandığını görmedik zaten.
Bak bak bu da inceden laf sokmalara başlamış ha. Ablanla uğraştığımız yetmiyor bir de sen çıktın başımıza.
Bana bak Rafet, uğraşma sabah sabah kızlarımla.
Baba sen kızların yanında böyle yapıyorsun ya. Ben kendimi çok yalnız hissediyorum.
Allah Allah, vah vah vah. Ne yapsak acaba ya? Kızlar biraz üzülsek mi buna?
<laughs> Olur. Dünyanın en güzel sucuklu yumurtası geldi. Sakın dokunma. Sakın.
Kızım dokunmadan nasıl yiyeceğiz? Şaka mısın sen?
Fotoğraf çekeceğim ya.
Aa, internetle kafayı bozdu bu da. Bana bak başlayacağım sana da takipçilerine de ha. Hadi kızım acıktık.
Tamam oğlum, tamam. Sabret sen de iki dakika, tamam.
Tamam, son fotoğraf.
Tamam mı? Hadi afiyet olsun.
Bir dakika, bir dakika. Benim haşlanmış yumurtam nerede?
Sucuklu yumurta yaptım ya, daha ne istiyorsun?
Ya kızım aynı şey mi?
Tamam tamam hallettim ben, hallettim.
Şımartma şunu Suna ya. Dünden beri şu saatin pilini değiştireceksin abi. Öldün yani tembellikten ya.
Bak saniye, benle şunu bunu konuşma. Seni o tutkuyla bağlandığın internetinden koparırım.
Hı, koparırsın he he.
Yumurtanı koydum, üç buçuk dakika sonra alırsın.
Kızım gel. Gel sonra ben hallederim, uğraşma şimdi gel. Acelesi yok onun şimdi.
Hemen hallettim baba ya, iki dakikalık iş.
Bak, bak da utan, utan.
Ne, sen niye yapıyorsun bunun işini ya?
Hallettim.
Bak hala bu diyor ya.
Hah. Abla hadi acele et, gitmemiz lazım, daha Burcu'yu alacağız.
Nereye kızım, daha kahvaltını yapmadın sabah sabah.
Büyük bir sürprizim var baba. Bir kesinleşsin. Belki akşam kahveye gelince söylerim. Hadi çabuk sen de. Kapıda bekliyorum. Görüşürüz. Öptüm.
Tamam.
Baba senin bu kızların bir iş çeviriyor sonra bana demedi deme.
Saniye.
Vallahi bilmiyorum baba ben.
Neymiş şu sürpriz? Bana bir söyle bakayım.
Ya abi bilmiyorum ya, sürpriz sürpriz deyip duruyor gördünüz.
Neyse tamam. Vardır onların bir bildikleri. Tamam kızım, tamam.
Bay bay babam.
He, Burcu'ya selam söylemeyi unutma.
He tamam, Rafet abiciğinin selam var derim.
Şey abi deme. O şekilde deme.
Ee, babacığım zahmet olmazsa tuzlu uzatır mısın? Ben kendim alayım.
Abla hadi geç kalacağız. Geldim. Suna. Bana da mı söylemeyeceksin kız? Çatlayacağım meraktan. Söylemeyeceğim abla. Çatlatacağım, patlatacağım seni meraktan. İyi günler Ekrem amca. İyi günler.
İyi günler kızım.
Bak bıraktık bakalım işi gücü bekliyoruz. <laughs>
Ondan sonra jimnastik dersine gideceğiz.
Tamam, tamam. Çok koşmak yok.
Tamam.
Terleyip buz gibi suları içmek yok.
Tamam.
Yaramazlık yapmak yok.
Tamam.
Anlaştık mı küçük hanım?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Fırla.
Nejat Bey,
Günaydın.
müsaitseniz sizinle Kayra hakkında bir iki dakika konuşabilir miyiz?
Tabii. Yine bir şey mi yaptık Kayra?
Yok hayır, endişe edecek bir şey yok. Hatta Kayra son günlerde gayet uyumlu, her şey yolunda.
Öyle mi?
Yalnız e, Kayra'nın doğum günü yaklaşıyormuş sanırım.
Evet, üç gün sonra doğum günü.
Doğum gününde özel bir şey düşünüyor musunuz? Özel bir tema mesela. Ona göre birlikte hareket edebiliriz.
Yo, okul içinde ekstra bir şey gerek yok. Diğer çocuklara ne yapılıyorsa benzer şeyler yapılabilir. Size bırakıyorum.
Anladığım kadarıyla bu doğum günü Kayra için çok önemli. Aylin Hanım geliyormuş sanırım, annesi. Kayra annesi geleceği için çok heyecanlı.
Anlayamadım. Bakın Kayra ile annesi hakkında konuşulmamasını özellikle rica etmiştim. Kızın kafası karışıyor. Kim söylüyor böyle saçma şeyleri?
Ee, biz Kayra'dan duyduk Nejat Bey. Kayra bir süredir annesinin geleceğini söylüyor. Ee, tabii kusura bakmayın, biz sandık ki...
Tamam anladım. Ben konuşurum şimdi Kayra ile.
Ya spor dersi güzel değil mi?
Kayra.
Evet ya. Baba?
Biraz konuşalım mı seninle?
Ne yapmışım? Ne yapmışım gene? Hiçbir şey yapmadım gerçekten. İnanmıyorsan git sınıftakilere sor.
Biliyorum fıstıkım, yaramazlık yapmamışsın. Başka bir şey konuşmak istiyorum ben seninle. Öğretmenine doğum gününde annenin geleceğini söylemişsin.
Gelecek.
Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri fıstıkım? Tamam annen sana düzenli olarak kart atıyor. Ama öyle kolay kolay gelemez ki Afrika'dan. Hani ben sana anlatmıştım ya Afrika çok uzaklarda diye.
Gelecek. Annem söz verirse tutar.
Annen söz verirse tabii ki tutar. Ama sana öyle bir söz vermedi ki. Bak fıstıkım. Biliyorsun ben sana hiç kızmam. Ama neden böyle bir şey söylediğini anlamak istiyorum.
Annem dedi ki şimdi gelemiyorum ama sonraki doğum gününde gelirim. Yani ben altı olacağım. Ben altı değil miyim? Ben doğum günü istemiyorum.
Bir tanem niye böyle yapıyorsun? Bak biz üzülüyoruz ama.
Ben sizden doğum günü istemedim ki.
Bir dinler misin beni?
Dokunma bana baba.
Ben seni hayattaki her şeyden çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum ama eğer beni Bu kadar çok üzmezdin.
Çok özür dilerim, affet. Ne yapalım istersin? Ha? Hayri sen ben çıkalım mı? İstediğin dondurmadan da yeriz.
Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben seni de istemiyorum. Ben annemi istiyorum.
Canım kızım. Doğum gününe gelemedim ama umarım hediyemi beğenmişsindir. Sana söz veriyorum, bir sonraki doğum gününde yanında olacağım. Ama sen de ne olursun bu doğum gününde çok eğlen, olur mu? Altıncı doğum gününde seni bol bol öpüp sıkı sıkı sarılacağım. Annen.
Hatırlamadın değil mi?
Hatırladım hatırlamasına da annem bir daha geleceğinden hiç bahsetmedi ki. Biz yine kendimizi hazırlayalım gelmemesine. Çünkü belki de unutmuştur söylediğini.
Unutmaz. Anlamadın değil mi?
Neyi anlamadım?
Annem bize sürpriz yapacak.
Hadi derse.